Yeni bir bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bildiğiniz gibi pazartesi, e, önemli bir gün aslında. E, bir an önce haftalık görevlerimizin yükünü azaltacağımız bir gün. Ben direkt e, oyuna girip mahzen baskınına girdim. Daha sonra toplantıya girdim. Bakın mahzen baskınını yaparken zaten gölge haftalık hedefleri tamamlandı. Eskiden bu şekilde vermiyordu. Şimdi e, mahzende yaptığınız her kata bu şekilde e, görev ödülü veriyor. Kademe ödüllerini toplayalım. Bakalım kaça kadar yükseleceğiz. Şuradan da mahzenleri de topladık. Kılıç iki olduk. Şu anda yüzde dokuz savunma artışı ve yüzde dokuz hasar artışı alıyoruz. Fısıltıya kadar devam etmeyi planlıyoruz tabii ki. Aynı zamanda barmende işlerimizi yaptıktan sonra oradan da e, puan alacağız. İşaret alacağız. Yükselteceğiz aynı şekilde. E, onun dışında ne yapacağız? Bakalım bu haftaki planlarımız arasında şu etkinlikleri aynı zamanda yapacağız. Şurada karanlık ormana doğru da iki ödül avı tamamlama var. Zaten bunu e, yapmış olacağız. Bir tur dörtlü yaptığımızda bu tamamlanmış olacak. Bunlar da yarınki görevler. Dışında hemen kabza tüccarına gidelim. Bu arada hizmetkarlarınızı göndermeyi unutmayın. Ben hemen geldim hizmetkarımı şöyle göndereyim. En azından iş yapsın, çalışsın hizmetkar. Ee, sözleşme mağazasından şöyle e, şunları da alalım. Hizmetkar çağıralım. Bir tane daha çağıralım. Tamamdır. Şimdi bu hizmetkarları güçlendirip üzerimize takıp en azından, gerçi takamıyoruz. Neden takamıyoruz? beş yüz bin harcayıp şunu açmamız lazım. Aslında açsak güzel olur. Tamam, altın bize yarayacak ama şurayı açalım. Şunu da şimdilik takalım. Ee, şu arkadaşları güçlendirelim. Bakalım buna yetiyor mu? Yetiyor. Tamamdır. Güçlendirdik. Şimdi şunları bir dönüştürelim. Belki güzel bir şey çıkar. Haydi bakalım. Yani çok güzel bir şey çıkmadı. Hatta hani sapkın çıksa en azından satıp platin elde edebilirdik ama maalesef çıkmadı. Şimdilik iyi bu şekilde. Bu hizmetkarın bir tanesi daha geldiği için, pardon. Şurada bakın. Tekrar işe gönderebiliyorum. on sekiz saat sonra iki tane gölge işi yapılmış olacak. Ee, Bu şekilde devam edeceğiz. Günlük vazifeler şurada sürekli gelecek. Bunu da göndereceğim. Ne yapalım şimdi? Şöyle bir bakalım. Ee, bugün zindan dönelim biraz. Biraz eski yarık yapalım. Çünkü eski yarık haklarımız sıfırlandı. Onun dışında şu kabza tüccarına bir uğrayalım. Arma vesaire alabiliyorsak alalım. Eski yarıkta onları da kullanıp mücevher düşürmeye çalışacağız çünkü. Ben genelde eski yarığa girerken üçerli üçerli kullanıyorum. Mor veya turuncu arma fark etmez. Bunu satın almışım zaten sanırım. Şunu alalım. Ondan sonra şu on dört taneyi alıyorum yine aynı şekilde. Şu on taneyi aldım. Biraz safir alalım. Çünkü hasarımız yetersiz oluyor bazı yerlerde. Ee, buna ihtiyacımız olacak. Şunu almadım. Yine otuz beş tane aday anahtarı diyor. Bunu da satın aldım. Tılsımı alıyorum. Tılsımı normalde ileriki seviyelerde ortalama bir tılsım varsa satın almıyorum. Bunları yine satın alalım. Şu günlüklere geldik. Çok güzel. Biraz safir. Yeniden dövme. Tılsımı aldım. Bu şunları da satın alacağım. Bakın e, kabzamız artık eridi. Bundan sonra biraz daha kabzayı kontrollü kullanacağız. E, şu eski yarın girişine bir gidelim. Şu da arma tüccarından da arma alabiliyoruz. Ona bir bakalım. Şimdi birliğimizden dört kişiyle girince bunu da alabileceğiz ama şu an platinimiz yetmiyor. Ee, bir mücevherciye gidelim. Üzerimize taktığımız mücevherleri kaça yükseltiyoruz bir görelim. Ondan sonra biraz eski yarık dönelim. Evet, e, mücevherlerimizin güncel durumu bu şekilde. E, dört topazımız oldu. Yine dört yakut yaptık. üç e, turmalin var iki tane. iki tane dört safir yaptık. Bu çok işimize yarayacak. dört akvamarinimiz var, var yine aynı şekilde. Normalde şuradaki slotlara da mavi takmamız lazım. Aynı zamanda şurada bir mavi kullanabiliyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane daha mavi slot takmamız gerekiyor. Kullanmamız gerekiyor. Şu an e, mevcut şartlarda en iyisini bu şekilde ayarladık. beş artı üç sekiz, yani dört akvamarin dört safir takmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu önemli. Buna çok dikkat edin. İtem düşürürken vesaire e, buralara dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada zaten gücümüz de yükseldikçe P V E tarafında özellikle karşılığını alıyoruz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bazen arkadaşlar soruyor işte neye dikkat etmeliyiz item değiştirirken falan. Bakın bu iki bin otuz sekiz, bu iki bin otuz bir. Arada yedi çarpışma oranı düşüyor. Fakat burada canlılık irade var. Burada metanet kuvvet var. Metanet kuvvet için benim için çok önemli. Şu anda yani şurayı, şurası şurayı döver arkadaşlar.
Onun dışında sihir de güzel. Canım yüzde onun altına düştüğünde beş saniyene, maksimum canımın yüzde on beşine kadar bir kalkan kazanacağım. otuz saniyede bir gerçekleşiyormuş. Bu da işime yarayabilir. Bazen ölümcül hasar aldığım durumlarda beni kurtarabilir. Şundan ziyade, e, şu sihirden ziyade bunu takmak daha mantıklı benim için. Ama arada otuz kırk çarpışma oranı oynasaydı, e, değiştirmeyecektim. Ama yedi çarpışma oranı için değiştirilebilir. Bu şekilde siz de, e, bir kıstas yapabilirsiniz. Metanet, kuvvet oyun başında özellikle çok ihtiyacımız olan nitelikler. Daha sonrasında özellikle P V P build'lerinde metanet, irade, e, ağırlıklı gidiyorum ben. Yine P V E'de, e, metanet, irade, kuvvet ya da metanet, kuvvet, e, gidebilirsiniz. E, hasara ihtiyacınız var P V E'de sadece. Zaten belli bir seviyeden sonra, e, çok zor patronların dışında herhangi bir yerde canınız gitmiyor. Özellikle barbarda. Zaten can çekmemiz var üzerimizde. Çok ihtiyacımız olmuyor. Fakat, e, hasara ihtiyacımız olacak barbarda özellikle. P V E tarafında. P V P'de hasara çok ihtiyacımız yok. Bizim işimiz savaş alanında rakibi mümkün olduğunca oyalamak, mümkün olduğunca ayakta kalmak. O yüzden metanet ve irademizi kasıyoruz ki, e, rakibin hem normal saldırılarından hem de, e, bize element hasarı vermesi, sürekli hasar vermesi gibi saldırılarından korunmak için de irademiz aynı şekilde, yani direncimizi yükselti-, yükseltmeye çalışacağız. E, şimdi ben biraz eski yarık yapayım. Oradan sonra, e, bir, bir, bir iki tur dehşet yarığı yapmayı planlıyorum. Daha sonrasında biraz belki mücadele yarığında, e, yükseltip itemlerimizi de yükseltiriz. Ona da ihtiyacımız var çünkü. Eşit, e, dengeli bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Şu an mücadele yarığını bir süredir yapmıyoruz. En son kaç yapmışız bir bakalım. Yani en son yüz on biri yapmışız. Ama bence çarpışma oranımız bizim kaça yeter? Buralara yetmez tabii ki de. Yani iki yüzleri falan çok rahat görürüz diye düşünüyorum. Mesela şöyle biraz inelim. Mesela şuraya bir bakalım. Burada kırk K istiyor. Ee, biraz daha inelim. Bizimki kaç? otuz beş K. Ben dediğim gibi iki yüzleri görürüm diye tahmin ediyorum. Şu iki yüz beşe bir bakalım. Çok yaklaşmışız. Lafımızı yemeyelim diyecektim. Evet, bugün iki yüzleri görürüz. En azından doğru tahminde bulunmuş olabiliriz diye düşünüyorum. Yani yüz doksan beşe kadar çok rahat mücadele yarını yapabiliriz. Yani ben kaçtayım? yüz on birdeyim. Buradan bayağı hem exp hem, e, şifreli kristal alacağım. Hurda alacağım. E, aynı zamanda, e, item de alma ihtimalim var. Bakalım. E, bugün biraz yoğun geçecek. E, sizlerin de, e, özellikle bugün akşam müsait olanların görevlerini bir an önce yapıp haftayı rahatlatmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle eski yarık gibi, e, vakit alan, mücadele yarığı gibi, e, ondan sonra Abis ve Eraban'da mücevherlerimizi kasmıştık. En azından bugün bir beş altı tur, on tur yaparsanız orayı da biraz rahatlatırsınız diye düşünüyorum.
Ayrıca ben bu hafta e, yarından itibaren, yarın da belki yeni bir bölüm çekemeyebilirim. Büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Çünkü e, şehir dışında olacağım. E, ekipmanlarımı yanımda götüremiyorum maalesef. Yani bilgisayarım masaüstü olduğu için zaten götüremiyorum. E, birkaç gün e, videolara ara vermek durumundayız. Ben e, yine hesaba girip günlük görevlerimi rutin bir şekilde yapacağım. E, bu şekilde sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten rutin neler yapmamız gerektiğini geçtiğimiz haftadaki bölümlerde öğrendik. Bu şekilde aksatmadan devam edelim. Bakalım e, bu bölümden sonra yine son halimize bakıp bir sonraki bölümde nasıl bir aşama kaydetmişiz. Sadece haftalık rutin e, görevleri yaparak onu da görmüş oluruz en azından. Ben eski ara başlıyorum. E, bittikten sonra yine tekrar devam ederiz. Eski yarığın ilk turunda e, iki turuncu bir mor arma kullandım. Bakalım e, ne kazanacağız. Beyaz çıkacak mı? Beyaz yanacak mı? Yanmadı maalesef. Karse'nin dirilişi, soğuk sırdaş ve siyah gül. Yüzümüz gülmedi bu tur. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından yem aldık. Eski ara tekrar oynamak için tıklayalım. Bu şekilde ilk üç turu onlu arma kullanarak devam edeceğiz. Daha sonrasında arma kullanmadan girip köz haklarımı bitirip yine arma kazanacağım. Mor armaya çevireceğim közleri. O şekilde devam edeceğim. Bu arada şansımıza direkt patrona girdik. Bu tarz e, turlarda olabiliyor. Nereye attı? Başlangıca attı. Mesela az önce gelse belki bu turdan beyaz alabilirdik. Ama bu sefer geldi. Şans tamamen. Belki de oyun çok yatırım yapmadığımız için, hatta hiç yatırım yapmadığımız için bizi belirli bir yere kadar destekleyecek. En azından buradan da bir tane mücevher aldık. Ne aldığımıza şöyle bakalım. Bir yıldızı yine Karse'nin dirilişi. Demon Hunter ya da İblis Avcısı olsaydık işimize yarayabilecek bir taştı bu arada bu. Ee, yine aynı şekilde arkadaşlar onlar tane koydu. Girip tamamlıyoruz. Devam edelim. Eski yarığı bitirdik. Ee, şimdi şu üstümüze düşen itemleri bir tespit edelim. Bir takalım. Çarpışma oranımız ne olacak bir görelim. En sevdiğim görevliye geldim, Lan Ali. Lan Ali'den bir tespit yapalım.
Ya eskiden çarpışma oranı en yüksek itemi en solda atardı. Şimdi karışık mı atıyor anlamadım yani. otuz üç altmış altı şuraya takalım şunu. Heh, tamam, bunu da söndürdük. Aslında bakın şu sihirli en sevdiğim sihir seti. Metanet irade kuvvet. Ama çarpışma oranı otuz düşük, o yüzden zaten daha da ileri düşecek yani. iki bin altmış altı hep şey yapmış. iki bin elli dört var burada. Tamamdır. Şu anda e, otuz beş bin dokuz yüz on sekiz. Çarpışma oranımız güzel. Şöyle bir bakalım. Başka bir şey takabilir miyiz? Kontrol ediyorum itemleri. altmış dört yetmiş altı C R var. Ee, metanet irade. Bundan metanet yok. Ama bunun sihirleri de güzel. Kritik vuruş hasarı falan artıyor. Ama metanet irade olsa daha mı iyi olur? Neyse, şimdilik soldaki kalsın. Ee, sihri de güzel olduğu için o şekilde devam edeceğim. Şu itemleri bir verelim. Bu arada bayağı öz çıkardık. Yani e, az kaldı hedefimdeki özlere. E, şu özün çıkması lazım. Başka çıkmayan işime yarayacak bir öz var mı? Şunu belki kullanabiliriz. iki. E, şöyle bir bakalım. Şu üç farmda kullanacağız. dört. dört tane burada var özümüz. İşimize yarayacak özlerden. Birincilde güzel çıkarmışız. Birincilde ihtiyacımız olan bir öz kalmamış. Short'ta bakalım şöyle bir şu zincirli mızrağı bir hasarını üç saniye arttırır diyor. Tamamdır. Short'umuz da çıkmış. Göğüs sistemim zaten çıkmıştı zincirli mızrağın. Ee, şu zincirlenmiş kadar. Omuzluğumuzu bir kontrol edelim. İşimize yarayacak bir omuzluk var mı çıkmamış olan? Şöyle bir. Şu işimize yarayacak P V P'de. Bakalım şöyle bir. Şu da işimize yarayabilir. İki tane omuzluğumuz var. Dört tane. İkinci silah var. Kasklarımızdan da şu işimize yarayacak. iki, üç. Üç tane de kask var. Az kalmış kısacası. Şimdi biraz dehşet yarığı yapayım diyorum. Ee, dünyaya Groza artı yazalım. Bizi davet etsinler. Dehşet yarığı yapacağım. Sonra biraz zindan yapıp mücadele yarığıyla pekiştirip ödül avı vesaire. E, devam edeceğiz. E, bir turda Horadrim İbn Faht'ın kutsal alanına gireriz. Bu şekilde devam edelim bakalım. Dünya sohbetinde Azap ikide zindan için davet oluşturmuşlar. Ona katılmak için istek gönderdim. Bakalım, davet gönderdiler zaten. E, grup dolarsa Azap ikide zindan yapacağız. Bakalım.
Düzeltiyorum. E, Helikuar yapacağız Azap ikide. Grupta olarsa. Ben bir klana da yazayım gelmek isteyen varsa. Dehşet yarığına güzel bir grup bulamadım. Ee, Azap ikide de baktım kesemiyorum. Devam etmedim daha fazla. Ödül avlarını bitirdim. Ee, bu arada şu pazarı da bir kontrol edelim. Oo, çok güzel. T R satılmış. Tamam. dört K platinimiz oldu. Ha, dört tanesi daha duruyormuş bak. Buraya kadar alabilmişler. Şunu da satalım. Başka satabileceğimiz şöyle bir bakalım, bir şey yok şu anda. E, şu anda dört K platinimiz oldu. on K yaparsak e, taşlardan birini uyandırabiliyoruz. E, yüz altmış tane olmuş. iki tane gidelim. Annenin yüzünü falan üretelim. Bu ne? Ha, bu dört yüze. Şunu üretirsek seksene. Bu arada mor armamızı da alalım. Dursun çantamızda. Lazım olur. Haftaya iki tane mor arma alabileceğiz. Çünkü bir haftada iki yüz seksen buradan, yüz buradan dört yüz tane köz kasıyoruz. altı yüz kırk tane e, köz olursa da, sönen köz olursa da iki tane arma alabiliyoruz. Haftaya altı yüz altmış tane olacak. E, bu hafta sınıra ulaştık zaten. Şu annenin yüzünü bir üretelim. Unutmadan iki tane. Yönetme kısmına da geldim. Yükseltebiliyor muyuz? Bakalım şöyle bir. Şunu taktım. Yem olarak da şöyle bir yıldızlardan gideyim. Şu dursun. Bayağı şey çıktı. Karsenin dirilişi. Şunları yaptığım zaman yirmi iki, yirmi üç, iki tane bitmeyen işkence kullanacağız. Yükseltelim ya. dört seviye oldu. Hayırlı olsun. Artık sonraki ne zaman bakarız. Biraz tabii zor. Şunu yükseltebiliyor muyuz? Yok. Yükseltemiyoruz. Bu şekilde devam edelim. Ee, şimdi güzel bir grup bulursam dehşet yarını deneyeceğim. Bulamazsam abis girebilirim. Bakalım. Bu arada e, dehşet yarığı yaparken daha önce de bahsetmiştim. Bakın e, günlük on iki tane maksimum bağlanmamış mücevheri kazanmış olduk. Bu şekilde e, mücevher haklarımızı da yapmış bulunuyoruz. Birkaç tur yapmaya çalışacağım. Ondan sonra diğer günlere e, bırakmaya çalışacağım. Ya da e, bugün bitirebilirsem bitirip e, bu hafta dediğim gibi şehir dışında olacağım için diğer günlerde sadece rastgele zindanlarda e, hem rastgele zindan dönüp faaliyet puanı kasıp hem de e, mücevher haklarımı rastgele zindanlarda doldurarak dehşet yarığındaki bu e, uzun süren uğraşı azaltabilirim. Çünkü dehşet yarığı uzun sürüyor. Zindan birkaç dakika sürüyor. Ve atıyorum zindanda e, takip atabiliyorsunuz. Yani telefondan girdiğinizi varsayıyorum. İşte o arada bir arkadaşınızla birlikte oynuyorsanız ona takip atıp çok fazla telefonla e, haşır neşir olmadan zindanı tamamlayabiliyorsunuz. Eğer zindanda e, kesenlerin güçleri yeterliyse tabii ki. E, diğer arkadaşlarınıza da fazla yük olmadan tabii ki bunu yapmak lazım. Ara ara takip atabiliyorsunuz. Normal zindanlarda, e, mücadele zindanlarında atamıyorsunuz. Rastgele de takip atılmıyor normallerde. Bir şekilde daha kolay oluyor yani en azından rastgele zindan dönmek. E, atıyorum Kikuras Çağlar arasında kayığa bindiğiniz zaman kayığın sonuna kadar herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten o kayık gidiyor gibi gibi daha kolay ama dehşet yarında e, hiç boşluk veremiyorsunuz yani. Boşluk verdiğiniz anda ölme e, durumunuz var. Tabii ki biraz zor. Ben bugün tamamlamaya çalışacağım dehşet yarını bu hesapta. Bitirebilirsem ne ala, bitiremezsem de diğer günlerde yapmaya çalışırım aynı şekilde. Bakalım, devam edelim. Evet, e, birkaç tur dehşet yarı yaptıktan sonra e, Ereban'a da geldim. Birkaç tur Ereban yapacağım. Şu an bağlantıda bir problem var. E, bazen oyun takılıyor. Benim Battle nokta net hesabında bir sorun var galiba, bilmiyorum. Arkadaşlara sordum da onlarda yoktu. E, birkaç tur Ereban yapacağım. Tahminimce üç ya da dört tur yaparım. üç turda zindan dönüp bugünü sonlandıracağım. E, sizler de aynı şekilde bugün pazartesi faaliyetlerinizi, etkinliklerinizi yapın. Helikuar için de e, eğer denk gelirse grup yaparım. Denk gelmezse de birlikteki arkadaşlarla birlikte gücümüzün yettiğini keseriz. E, İlla son patronu her seferinde en güçlüsünü kesmeye gerek yok. Tabii ki kessek daha güzel olur. Ama e, artık olanla idare edeceğiz. E, artık bir sonraki bölüm kaç gün sonra olur bilmiyorum. E, tekrar Adana'ya döndüğümde e, çekim yapmaya devam ederim. O zamana kadar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümü sabırsızlıkla ben çekmeyi bekliyorum. Sizler de takipte kalın. E, paylaşacağım çektiğimde. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum.